Hepinize merhabalar. Laptop önerileri devam ediyorum. Mühendislik laptop önerileri devam ediyorum. Bir önceki videoda hemen bu hafta içerisinde gelecek demiştim fakat bu videoyu izleyen mühendis arkadaşlar da beni çok rahat anlayacaklardı ki proje haftası ardından final haftası, final haftasının içinde proje haftası derken videolar gecikti. Final haftamın arasında bir boşlukta bir çekmek istedim. Çektim de videoyu fakat bir laptoptan küçük bir kamerayla harici bir mikrofon olmadan berbat videoydu. Onu da sizlere vermek istemedim. Onun için bugüne kadar bir masaüstü sistemime geri dönene kadar, eve geri dönene kadar beklemek istedim. Öncelikle mühendis laptopunda olması gerekenler nedir videosuna sağ üstten ulaşabilirsiniz. Kartlardan ulaşabilirsiniz. Bir mühendisin laptopunda olması gerekenler vesaire, onlardan o videoda bahsettim. Ne kadar görüntü almadığımı videonun sonunda fark etsem de en azından sesi alabildim o videoda. Bu videoda direkt laptop önerilerine girerek devam edeceğim. Ne nedir, hangi işlemci nedir onlardan fazla bahsetmeyeceğim. Bu laptopların hepsini açıklama kısmındaki pcyardimci.com linkinde bulabilirsiniz. Oraya bir makale olarak paylaşacağım. Sitede reklam bile yok. Herhangi bir virüs var, bir şey aklınızda soru işareti olmasın. Ben ve birkaç arkadaşın ortak bir sitesi. En mantıklı yazılacak yeri orası buldum. Hemen onun altında da Facebook grubumuzun linki var. Oraya da katılıp sorularınızı sorabilirsiniz. Hem benden hem oradaki arkadaşlardan hızlı yanıt alabilirsiniz. Öncelikle ilk laptopumuz videonun geri kalanında eşi benzeri olmayan bir laptop. Neden? 17.3 inçlik şurada gördüğünüz üzere bir ekrana sahip, yani büyük bir ekrana sahip. Neredeyse masaüstü bilgisayar ekranının boyutunda bir ekrana sahip. Bunu kimlere öneriyorum? Kesinlikle mimarlar, belki iç mimarlar, şehir ve bölge planlama, belki 3D çizim çok fazla yapıyorsa makine mühendisleri. Kesinlikle onlara önereceğim bir laptop. i5'in son neslinden güzel bir işlemciye sahip. Bu fiyata maalesef HQ işlemci veyahut i7'nin HQ işlemcisi bulunmuyor. 2400 lira bir fiyatı var. Eğer bu indirimi bana yaptıysa size de yapacaktır şu anda 2200 liraya veyahut bunu Google'da aratırsanız daha ucuz fiyatlara belki de bulabilirsiniz diyecektim ama webten aldı bile 2600. N11'de 3000 lira. Demek ki şu anda hepsi burada da gerçekten en iyi indirim var. Aynı zamanda şurada özelliklerinde yazmayan bir şey, direkt ondan başlamak istiyorum. 17.3 inç fakat HD ekran değil. 1600'e 900'lük Full HD yaratmayacak güzel bir ekranı var. 106 ppi değeri var. Yine 16'ya 9'luk bir oran. Yani oran bozulmuyor. 1920'ye 1080'in oranı bozulmuyor. Yine aynı oranda kalıyor. 8 GB RAM var. 4'ü anakartın üzerinde, 4'ü de bir slotun içerisinde. Bu ne demektir? Şu anda bir tane dörtlü takılı, bir tane de dörtlü çıkarılmayacak şekilde takılı. Yani eğer bu bilgisayarın RAM'ini arttırmak istiyorsanız bir dördü çıkartıp o dördün yerine 8 takıp dörtlü üzerinde 12 GB olarak kullanabilirsiniz. İşlemci zaten destekliyor. Ama gerek yok, 8 GB RAM bütün mühendislik uygulamalarında, o videoda da bahsettiğim gibi bütün mühendislik uygulamalarında 8 GB RAM yeterli. 1 TB hard diski var. 500 bile yeterliyken 1 TB haliyle yeterli. Aynı zamanda işlemcisi size yeterli dedim. Özellikle mimarlık uygulamalarında kullanacağınızı düşünerek. Fakat yanında harici ekran kartı da var. Çok kötü değil. Çok iyi de değil. Ortalama bir ekran kartı. Yani ekran kartı yok dememek için konulmuş bir ekran kartı. Ama oyunlarda da çok az da olsa idare eder. Tam olarak idare eder diyemiyorum. Bu laptopun herhalde tek kötü yanı tam Full HD olmaması, fakat 1600'de gayet gözlerinizi kör etmeyecek şekilde bir görüntü verir. Öyle 1366 768'lik hele ki 17.3 inç kesinlikle kör ederdi. 1600'de 900 gayet güzel. IPS değil ama onda fazla takan yok benim dışımda herhalde. Bunda işletim sistemi yok. Bu ne demektir? Yani aldığınızda için bomboş geliyor. Buna ya orijinal bir Windows alarak ya da kendi yöntemlerinizden Windows yüklemeniz gerekecek. O kadar T cetveli taşıyan mühendisler herhalde bu laptopun da ağırlığını ve büyüklüğünü kaldırabilirler diye düşünüyorum. Çünkü 17.3 inç gerçekten büyük bir boyut. Fakat çizim için de büyük bir ekran lazım. Gerçekten küçücük ekranda hiçbir şey çizemezsiniz. Hep sağ sol yapmanız gerekir. Bu gerçekten çizim yapacaklar için çok önerdiğim bir laptop. Çok fazla üzerinde durduk. Hızlıca geçiyorum. İkinci önereceğim bu değil. Fakat bunu da hızlıca göstermek istiyorum. Makalede bundan bahsedeceğim. Bu laptopun diğer laptoplara artı 940M gibi güzel bir kartın bulunması. Başka da bir artısı yok. Diğer her şeyi aynı. Fiyatı da 2450. Bu 940M'e sahip olması bunu ne oyun bilgisayarı yapıyor ne de diğerlerinden bu kadar pahalı olmasını gerektiren bir açıklama yapıyor. Ama eğer bütçeniz 2500'e kadar çıkmışsa aynı özelliklere hem 8 GB RAM hem 1 TB hard disk hem de 940M'li bir laptop alabilirsiniz. Ama asıl gelelim benim önerime. Şundan devam etmek isterdim ama burada Asus'un Flip Notebook bilmem ne Flip Flop bir şeyler. VivoBook hemen şuradan Features kısmından göstereyim. Böyle gayet güzel. 360 derece dönebilen o dokunmatik ekranlı bir mühendis için bir laptop tasarısı yaptığınızda tamamen bu lazım size. İnce USB Type-C var. HDMI var. Ethernet kablosu tabii ki de var. USB 2.0'ları 3.0'ları var. Ağırlığı 2.2 kilogram, o artık bütün laptoplarda sabit, yani 2 ila 3 arası, yapacak bir şey yok. İnceliği gerçekten çok güzel. Kıvrımları o mühendisliğin o takoz, bütün her şeyi takoz takoz takoz. Bari laptopunuz estetik bir şey olsun. Gayet güzel kıvrımları var. Hem buradan hem şuradan. Artı dokunmatik ekranı var. Direkt ters çevirip katlayıp tablet gibi de kullanabilirsiniz. Çünkü mühendis adamın vakti olmaz. 2 saniye laptopunu açması gerekir. Onu da hemen ters çevirirsiniz. Dokunmatik ekranla halledersiniz. Her zaman masa bulamazsınız. Her zaman değil aslında, hiçbir zaman bulamıyorsunuz. Sabah 8'de falan gitmeniz gerekiyor masa bulmak için. Özellikle final haftalarında. İçinde Windows 10 geliyor. O diğer yöntemlerle Windows kurmanıza gerek yok. İçinde 940M var. Demin demiştim ya hani şunda tek artı 940M diye. İşte bunda var. Yani şuradaki şu iki kat fiyat farkını vermenize gerek yok. Bunda da 940M var. 4 GB RAM var. 500 GB hard diski var. O 250 lira oraya gidiyor. Ama 250 liranın içinde fazladan verdiğiniz 250 liranın içinde ne dokunmatik ekran var ne katlanabilir bir notebook var. Burada canavar gibi USB Type-C var. Hiçbiriniz kullanmayacak fakat son teknoloji var diye göstermek istiyorum. Wi-Fi bağlantısı yine Türkiye'de hiçbir zaman kullanmayacaksınız ama belki okulunuzda kullanabilirsiniz. 802.11 AC var. Yani bayağı hızlı bir bağlantısı var. Ama dediğim gibi Türkiye'de hızlar berbat. O yüzden bayağı hızlı bağlansan olur. SD kart okuyucusu var artık, o zaten hepsinde var. Yapacak bir şey yok onun için. Bir artı değil o bizim için. Saçma sapan Sonic Master yok. Artıymış da bilmem neymiş de laptoptan müzik dinlenmez. Onu geçeceğiz. Güzel bir kulaklıkla dinlenir veya güzel bir ses sistemi takılarak dinlenir. Bunlar da Sonic Master'da olsa, Beats by Dr. Dre, o diğer audiolar veya Creative'in audioları vesaire, onlar olsa da hiçbir işe yaramıyor. O konuda laptop batık durumda, yapacak bir şey yok. Şu tuş dizaynını 4 çentik yerine şöyle scissors, makas tarzında yapmışlar. Ne artısı olur bilmiyorum ama direkt tak tak girmek yerine şöyle katlanarak girmesi herhalde daha mantıklı bir klavye dizaynı olabilir. Touchpad'i artık hepsinin zaten smart oldu. O da yine bir artı değil. Şimdi özelliklerine gelirsek bu laptopun biraz daha para verip şunu alırsanız artık gözleriniz bayram eder ama eğer bütçeniz de bu civardaysa, 2250 lira civarındaysa da HD ekranıyla devam edeceksiniz. Artı 4 GB onboard memorisi var. Yani dahili çıkarılamıyor fakat bir adet de boşta duran bir tane RAM slotu var. Oraya da 1.4 daha takabilirsiniz. İşlemcisi i5 6200U olmasına rağmen, 32 GB desteği olmasına rağmen neden 8 GB'a kadar yazmış? Herhalde anakartla ilgili bir durum. Fakat dediğim gibi 8 GB RAM bütün mühendislik uygulamalarına yetiyor. O yüzden ama 4 birazcık tıkandı oluyor, hissettiriyor tıkandığını. 4'te kullanamaz mısınız? Çok rahat kullanırsınız ama dediğim gibi birazcık tıkandığını hissettiriyor. O yüzden bu laptopu alırsanız, ki bunu gerçekten alın. Çok güzel bir laptop. Hele ki şu indirimle bedavaya geliyor yani. Dolar kuru bugün 3.88 olduğunu varsayarsak 2000 liraya gayet alınacak bir laptop, 2050 liraya. Nvidia 940mx M'den bir gıdım daha yüksek fakat pek bir fark olmayan bir ekran kartı 940M'den. Ki burada 940M yazıyordu zaten. O ayrım sanırsam yanlış yazılmış. Buradakine güvenin. Gayet iyi bir kart. Bu işlemciyle beraber de çoğu oyunu açacaktır. En yüksek dediği sadece açacaktır diyorum. 500 GB 5400 RPM'lik bir hard diski var. 500 GB zaten yeterli. Ama eğer isterseniz de bunun bu inceliğinde hayır yok. DVD okuyucu olsaydı onu çıkartıp takarsınız diyecektim ama öyle bir imkanınız yok. Onun yerine M2 SSD bölümü var. M2 SSD SATA'dan girişli. M2 SSD alıp da onu da takabilirsiniz. Şu boyutlarda oluyor yaklaşık flash disk boyutunda, onu da alıp takabilirsiniz. SSD ile kullanabilirsiniz. Tabi bu bilenler için nasıl takılacağını, söküleceğini. 6 saat kullanım ömrü diyor. Bunlar yalan değil. Gerçekten de bu laptopu normal bir kullanımla 4 saat üzerine çok rahat çıkarsınız. Çünkü U serisi işlemci enerji tüketmez. Boşta 7.5 Watt tüketir. Güçlü 15 Watt tüketir. Oyunlara girdiğinizde 25 Watt tüketir. Hadi oyunlarda bir saatte bitmeyen laptop yok. Ama normal bir kullanımda 4 saat rahat aşarsınız. Burada 6 saat dediği de eğer gerçekten de 6 saat aralıksız film izleyecekseniz herhalde bir 5.5'u geçer. Onun haricinde bu laptopta diyeceğim bir şey yok. Yani tasarımı gördüğünüz katlanabilir. Kenarlar yuvarlak vesaire. Ağırlığı o kadar fazla değil. 15.6 inçlik. Bu fiyata maalesef HD ekran var. Bunun üst modelini alırsanız da hem 1 TB ekran hard disk olur hem de ekranı Full HD olur. Gözleriniz bayram eder. Windows 10 içinde var. Pat açıyorsunuz bilgisayarı, direkt içinde kurulu geliyor. Ekran kartı gayet iyi. Bu laptop mühendislik laptopudur. Ama onun dışında dokunmatik bir bilgisayar istemiyorsanız direkt buraya geliyorsunuz. 2300 liraya bu canavar alıyorsunuz. Intel'in bu 6. nesiliydi. Bu 7. nesil son çıkan 2017 model, 2016'nın veya son senesi, son çeyreği ve çıkan 1 TB hard disk var, 8 GB RAM var. Bu demektir ki bu laptopu aldığınızda önünüze koyup çalıştırıyorsunuz. İçinde Windows 10 da geliyor. Bunu ekran kartı da gayet iyi. 445, 940'tan kötü. Yani bundan daha kötü bir ekran kartı var. Fakat zaten ikisi de oyun bilgisayarı değil. İkisi de mühendislik bilgisayarı. Ama ikisi de oyunları açar. Ekran yine aynı. Şurada göreceğiniz üzere. Bu i3'lüsü, i5'lisi, i7'si, biz i3, i5'ten bahsediyoruz. 8 GB RAM var. 1 TB hard diski var. Windows 10 var. Bu demektir ki bu bilgisayarı alıyorsunuz, kutusunu açıyorsunuz, şarja takıyorsunuz ve bilgisayarı açıyorsunuz. Bundan sonra gelecek dönemde de herhangi bir upgrade'dir, bir şeydir yapmanıza gerek yok. Özellikle bu bilmeyenler için nasıl söküleceğini, takılacağını, RAM nasıl takılır vesaire, aman kırar mıyım vesaire diye düşünenler için veya garantiyi dert edenler için direkt satın al kullan bir bilgisayar. i5 7200U, 2 gerçek 2 sanal çekirdek, 3.10 GHz'e kadar bir turbo boost'u var. Windows 10 Home, hani Home'muş, Professional'mış. Eğer bir normal bir kullanıcıysanız Professional'daki şu uzak bağlantı vesaire onlara gerek yok zaten. 8 GB'lık sadece bir slotu dolu RAM'i var. İkincisine bir 8 daha takıp 16 yapabilirsiniz ama gerek yok. Bu arada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. RAM DDR4, DDR3L değil, direkt DDR4 RAM'lerden almanız gerekiyor. İkisi farklı RAM'ler eğer takacaksanız. 1 TB 5400 RPM, 5400 tam biraz daha yavaştır ama ömrü daha uzundur çünkü daha yavaş döner. Direkt mühendis düz mantık kurun. Daha hızlı dönen daha çabuk yorulur. Daha yavaş dönüyor. O yüzden daha yavaş. Fakat aralardaki 3 saniye size belki de 2-3 yıl olarak geri dönecektir. Biraz abarttım. Ekran kartı yok değil ama olan da pek bir şey değil. Ekranı hakkında herhangi olumlu bir yorum yapamayacağım. True Life'mış, LED'miş, backlight'miş bilmem ne. Fasafiso. Ekranı kötü. Ama bütün laptopların ekranı kötü. IPS ve Full HD olmadığı sürece laptopların ekranları kötüdür. Bununki de aynı derecede. O kötünün de daha kötüsü değil. Normal. DVD bölümü olduğu için olur da bu laptopa SSD takmak isterseniz bunu sökersiniz. Onun yerine DVD'yi söktüğünüz yere şunu takarsınız. İçinde de SSD'yi takarsınız. Onu da hard disk aha da bu şekilde laptopa takarsınız. Bunlardan akrep var lan burada. Ve laptopunuz SSD'li bir laptopa dönüşür. Bu hazıra konmak isteyenler direkt pat alayım. Şuradan düğmesine basayım ve açılsın demek diyenler için. Aynı zamanda bunun klavyesi arka aydınlatmalı fakat bazı modellerde klavye arka aydınlatmalı. Bunda arka aydınlatmalı mı bilmiyorum. Öyle gibi gözüküyor çünkü şunlar gri, beyaz değil. Gri demek genelde orası şeffaf demektir. Şeffafta altında led var demektir. Ama belki de direkt gri boyadır. Onun ayrıntısına sizin bakmanız gerekiyor. Arka klavye aydınlatması ne işe yarıyor diyorsanız da gece bir defa da olsa laptop kullanmaya kalkarsanız çok büyük işe yaradığını fark edersiniz. Video uzadı. Son laptop IdeaPad'in 2000 liralık bir laptopu. Benim bütçem 2000 liranın bir kuruş üzerine çıkmıyor diyorsanız da gayet güzel bir laptop. Anında bundan aynı işlemcisi var. i5 6200 gayet iyi. 4 GB RAM var. Yetersiz ama bütün mühendislik uygulamalarınız yeterli. Olur da bütçeniz olursa 100 lira da alır takarsınız. Yine bunun da bir RAM boşluğu var. Şurada değil, burada görüldüğü üzere. Dual channel fakat bir tanesi soldered, yani anakartın üzerinde, diğeri ise bu 6 GB RAM'den bahsediyor bizimki 4 model. Yani 4 dolu, biri boş şekilde bizimki. DDR4. Ekranı yine HD, yapacak bir şey yok. Çok iyi değil, çok kötü değil. Normal bir laptop ekranı. 920MX kanser etmeyecek durumda bir ekran kartı var. Ama oyunlarda hiçbir beklentiniz olmasın. Bu arada bu i7'li modelden bahsediyor. Bizimki i5'li model ama diğer özellikleri aynı. Buradan da bakabiliriz zaten. 920MX. FreeDOS yani işletim sistemi yok. Zaten işletim sistemi artı para demektir. 2000 liraya düşmek için işletim sistemi çıkarmanız gerekiyor. Buna da yine kendi yöntemlerinizden Windows yüklemeniz gerekecek. 2000 liraya alınır mı? Kesinlikle alınır. En azından i5 işlemci var. 2000 liraya i3 işlemci laptoplar satılıyor. RGB ekran kartı var. Oyun açmaz. Yani son senelerdeki oyunları açmayı düşünmeyin. 2000 hatta 1979 liradan 2000 en pahalımız hangisiydi? 2449 liraya kadarki laptoplara, 2000-2500 lirası laptoplara baktık. Mühendislik için uygunlarına baktık. Bu laptoplarla oyun oynanmaz. Fakat işte GTA 5'i belki bazılarıyla açarsınız. Özellikle şundan, belki bundan 445 pek sanmıyorum ama ve bunda yine 940M var. Bunlarla GTA 5'i birazcık açarsınız ama geriye kalanlarıyla 920'lerle vesaire GTA 4'ü zor açarsınız. Direkt deneyimlediğimden de söylüyorum. Ama mühendislik uygulamalarında hiçbiri sizi üzmeyecektir. Hepsi canavar gibi çalışacaktır. 4 GB RAM'li olanlar mesela bunda bazı noktalarda gerçekten RAM'den darboğaz düştüğünüzü hissediyorsunuz. O yüzden bir 4 GB daha alıp 100 lira gibi piyasası var. İkinci el alırsanız 60 liralara falan bulunuyor. Alıp takılabilir. Bunun dışındaki bütün laptoplara da şu DVD buradan sökülüp SSD takılabilir. Hatta buna da daha da iyisi direkt hiçbir şey sökmeden M.2 SSD portundan direkt SSD takılabilir. Yine SSD nedir, hard disk nedir videosuna da, hatta aralarında karşılaştırma videosuna da kartlara ulaşabilirsiniz. Onun da kartları koyacağım. Ben siz beğenmeyi unutmayın. Video uzun oldu fakat açıklayıcı olmuştur diye umuyorum. Ben bu videoyu size 15 dakikadan vermeye çalışacağım. Şu anda ben de 25 dakikayı geçti. Bu tarz videolardan da haberdar olmak istiyorsanız abone ol butonlarını kullanabilirsiniz. Kanalımızda laptop önerilerinden çok daha fazla teknolojik içerikte videolar var. Facebook grubumuza da abone olup teknoloji gelişmelerinden veyahut yardımlaşma için de sadece üye olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.